Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Macaristan'ın Ukrayna'ya elli milyar euroluk yardım paketini veto etmesine değinerek bir sonraki zirvede ne olursa olsun elimizde hazır bir çözüm olacak dedi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ise zirvede Orta Doğu'daki durumun masaya yatırıldığını belirterek A B Konseyi üyeleri arasında duraklama, insani duraklama ve insani ateşkesi içeren farklı görüşler var ifadelerini kullandı.
Review of the multi-annual framework.
Belçika'nın başkenti Brüksel'de başlayan ve A B üyesi ülkelerin liderlerinin bir araya geldiği A B Konseyi Zirvesi'nin ardından Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, A B Konseyi Başkanı Charles Michel ve İspanya Başbakanı Pedro Sanchez basın toplantısı düzenledi. Toplantıda zirvede alınan kararlara değinen Leyen, birden fazla krizle sarsılan dünyada bu istikrara yapılan bir yatırımdır. Kıtamızın güvenliğine yapılan bir yatırımdır. Dimdik ayakta duran ve birlik içinde olan demokrasilere yapılan bir yatırımdır dedi. A B bütçesinde önerilen revizyona değinen Leyen, iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi yedi yılına kadar sürecek olan mevcut uzun vadeli bütçenin Avrupa'nın karşı karşıya olduğu mevcut krizlerden önce tasarlandığını belirtti. Önceliğin Ukrayna olduğunu belirten Leyen, daha sonra göç rekabet gücünün artırılması, doğal afetler ve insani kriz konularının ele alınacağını sözlerine ekledi. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ise Gazze şeridinde insani destek ve yardımın garanti altına alınması gerektiğini yineleyerek, A B Konseyi üyeleri arasında duraklama, insani duraklama ve insani ateşkesi içeren farklı görüşler var. Bazı üyeler duraklama, bazı üyeler insani bir duraklama, bazı üyelerse insani bir ateşkes yönünde görüş bildiriyor dedi. Temel noktanın iki konuyla bağlantılı olduğunu belirten Michel, insani yardım konusunda daha fazla destek ve yardım sunmaya yönelik ortak taahhüt ve yardım için insani erişimin açık olmasını sağlamak. Diğer nokta ise A B'nin iki devletli bir çözüm için siyasi sürece olan bağlılığını yinelemektir ifadelerini kullandı.